Herkese merhaba. Bugün sizlere Google'ın çıkarmış olduğu yeni yapay zeka öğrenci planını anlatacağım. Nasıl başvuruluyor, nereden işlem gerçekleştiriyoruz, hangi adımlarla bu plana geçiyoruz ve bize ne gibi avantajları var? Bunları size anlatmak istiyorum. Gelin hadi hep birlikte bu planı inceleyelim ve bu planın bize sağladığı faydaları hep birlikte görelim. Gelsin intro. Dostlar, Google'dan öğrenciler için çok güzel bir haber geldi. Bu haber nedir diye soracaksınız. Google'ın biliyorsunuz Gemini adlı yapay zekası var. Bu yapay zekada pek çok işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Kendi ödevlerinizden, derslerinizden tutun da akademik çalışmalara kadar pek çok şey yapabiliyorsunuz. Google bugün dedi ki öğrenci olanlara, üniversite öğrencilerine, edu.tr uzantılı mail adresi olanlara ben bir yıllık Google AI Pro aboneliğini ücretsiz olarak vereceğim dedi. Bir yıllık ücretsiz abonelik, yanlış duymadınız. Neleri içeriyor derseniz Google AI Pro paketindeki bütün avantajlardan faydalanabiliyorsunuz. Yani Veo 3'e kadar pek çok özelliğini Google'ın kullanabiliyorsunuz. Pro 2.5 servislerini kullanabiliyorsunuz Gemini'nin. Bu tabii ki de öğrenciler için pek çok avantajı barındırıyor. Mail hesabımızı ve öğrenciliğimizi nasıl onaylatıyoruz? Google tarafından sunulan bu paketi bir yıl boyunca ücretsiz nasıl edinebiliyoruz? Hadi gelin hep beraber buna bir bakalım. Evet dostlar, Google Gemini'nin öğrenciler için bir yıl ücretsiz Pro planının olduğu Türkçe sayfaya geldik. Görüyorsunuz Türkçe sayfada büyük bir açıklama yapmışlar ve diyor ki öğrenciler için bir yıl ücretsiz Pro planımız var. Teklifin süresi 9 Aralık 2025 tarihinde dolacak diyor. Bunu unutmayın dostlar. 9 Aralık 2025'ten sonra bu plana sahip olamayabilirsiniz. Tabii bu yine Google'a bağlı. Belki bu süre uzayabilir, kısalabilir. Bunun hakkında çok bir şey söyleyemiyorum. Ama bu sayfada olan bilgileri size aktaracağım. 9 Aralık 2025'te bu doluyor diyebiliriz. Tabii Google farklı bir şey duyurmazsa. Peki aşağıda ne yazıyor? Şöyle bir sayfaya göz atalım. İlk yıl ücretsiz, şimdi katıl vesaire falan filan gibi bir şeyler söylemiş. Sınırsız resim yükleme demiş. Ders notlarının veya ders kitaplarındaki problemlerin resmini analiz ederek karmaşık bilgilerle ilgili anında açıklama alabilirsiniz demiş. Karmaşık bilgiler dedi. Yani kitabınızda bir resim var. Bu hücre resmi olabilir, tıbbi bilgi olabilir, farmakolojik bir bilgi olabilir, mühendislik bilgisi olabilir, bir problem olabilir. Bunu yüklediğinizde Google Gemini sizin için analiz ediyor ve oradan istediğiniz yanıtları alabiliyorsunuz. Yine sınav hazırlığına yönelik bir çalışması var Google'ın. Kendi çalışma kılavuzunuzu oluşturabiliyorsunuz, sınavlara hazırlanabiliyorsunuz. Onun haricinde Deep Research dediğimiz yani derin araştırma modu var. Az önce söylediğim gibi gerçekten faydalı bir özellik. Biliyorsunuz derin araştırma modu özellikle akademik çalışma yapanlar için çok önemli bir mod. Makaleler olsun, tezler olsun vesaire pek çok konuda istedikleri içeriklere buradan ulaşabiliyorlar ve çok büyük zaman kazandırıyor. Sayfa sayfa taramaktansa, makale makale bilgi aramaktansa derin araştırma moduyla çok kısa zamanlarda çok yüksek kapasitede bilgilere erişebiliyorlar. Veo 3 ile sessizliği bozun demiş. Biliyorsunuz Gemini'nin Veo 3 adında bir yapay zeka video aracı var. Bu video aracında biliyorsunuz pek çok şey oluşturabiliyorsunuz. Özel ses efektlerinden tutun da seslendirmeye kadar pek çok şeyi Google Veo 3 yapabiliyor. Ve Uç Fest'in yardımıyla basit metinler ve pek çok şey yine yapabilirsiniz demiş Google. Sesli özetler ile notlarınızı dinleyin demiş. Yine akademik çalışmalarınızı, ders kayıtlarınızı yükleyerek sesli özetlere dönüştürebiliyorsunuz. Google Gemini buradan özet çıkarıp size bunu bir podcast tadında verebiliyor. Bu da çok güzel bir özellik. Google Gemini ile canlı konuşun. Canlı konuşmada biliyorsunuz özellikle bir nesneyi veyahut da bir soruyu veyahut da bilmediğiniz, anlamadığınız bir konuyu, bir şeyi gösterip bunu Gemini'ye anlık olarak sorabilmenizi sağlıyor. Bu da çok güzel bir özellik. Bundan da yine bu ücretsiz paketin aboneleri yararlanabiliyorlar. Bunu da Google burada belirtmiş. Yine ödevlerde yardım demiş, sınavlara hazırlık, yazma yardımı vesaire gibi pek çok şeyi de yine Google'dan isteyebiliyorsunuz. Bu avantajlardan da faydalanabiliyorsunuz. Whisk ve Flow ile içerik üretmenin farklı yollarını keşfedin demiş. Buradan da faydalanabiliyorsunuz. Az önce söylediğim gibi Notebook LM'di. Bunu yanlış söyledim galiba. LLM dedim, yanlış oldu. Notebook LM ile daha verimli çalışın ve araştırma yapın demiş. Buradan da yine faydalanabiliyorsunuz. 2 TB depolama alanı veriyor. Okul projeleri, araştırmalar, yüksek çözünürlük medya, fotoğraf, videoları buraya istediğiniz şekilde depolayabilirsiniz demiş. Özellikle Google'un belirttiği yazıları okuyorum ki bir yanlışlık olmasın diye arkadaşlar. Bu ücretsiz deneme teklifinden kimler yararlanabilir diyor. Burayı dikkatlice dinleyin okuyacaklarımı, çünkü özellikle kritik noktaları burada Google belirtmiş. İlk madde şu: uygun bölgelerden birinde üniversite öğrencisi olmanız gerekir. Yani Google'ın hizmet verdiği, uygun gördüğü ve bu planı kullanıma açtığı bölgelerden birinde olmanız gerekiyor. Ayrıca tekliften yararlanıp yararlanamayacağınızı öğrenmek için buraya bir göz atın demiş. Buna da bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. 18 yaşını doldurmuş olmanız gerekiyor. Bu da çok önemli. Yani 18 yaşının altındaysanız üniversite öğrencisiniz vesaire falan filan olabilir. Ama 18 yaşının altında olmanız hasebiyle bu plana ulaşamıyorsunuz. Buna da dikkat edin diyorum. Google demiş ki acele edin, kayıt için son tarih 9 Aralık 2025. Yine burada da Google elinizi çabuk tutmanızı söylüyor. Lütfen 9 Aralık'a gelmeden bu aboneliği edinin ve bir yıl boyunca güzel güzel bu paketten faydalanın. Gerçekten çok geniş kapsamlı bir paket. Bence kaçırmayın derim. Uygun olmanız halinde ilk bir yıl boyunca ücretsiz erişimden yararlanabilirsiniz. Yani bu şartları sağlıyorsanız demiş, bu paketten faydalanabilirsiniz. Peki öğrenci olduğumu nasıl kanıtlayabilir ve tekliften nasıl yararlanabilirim? Google bunu açıklıyor. Google One'ı ziyaret edin demiş. Okunuşu nasıl bilmiyorum ama Share ID galiba. Share ID üzerinden aktif olarak kayıtlı öğrenci olduğunuzu doğrulayın. Kişisel Google hesabınız olmalıdır. Google Payment hesabınız olmalı ve istenildiğinde geçerli bir ödeme şekli belirtmelisiniz. Kampanya aboneliği kayıt sürecini tamamlayın. Google Play Store üzerinden Google AI Pro planına abone olun demiş. Google burada bu şekilde anlatmış. Bunların hepsini arkadaşlar tek tek uygulayacağız. Ben az önce söylediğim gibi buradaki size Google'un verdiği bilgileri tek tek madde madde gösteriyorum ki kafanız karışmasın veyahut da herhangi bir sorun yaşarsanız aklınızdaki soruların cevabını da buradan bulabilirsiniz ve aynı zamanda da net bilgi, kesin bilgiyi buradan edinmiş olursunuz diyorum. Kulaktan dolma bilgilerle lütfen iş yapmayın. İnternette gördüğünüz bir video ya şöyleymiş ya böyleymiş falan diyebilir ama siz bunu Google'un kendi adresinden teyit edin ki ben bu adresi de yine bu videonun altına bırakacağım. Oradan tıklayıp Google'ın sayfasına ulaşabilirsiniz. Buradan ücretsiz abonelikten eğer öğrenciyseniz, şartları sağlıyorsanız faydalanabilirsiniz. Bu ücretsiz teklife neler dahil demiş. Bu teklifle birlikte aşağıdaki avantajları içeren Google AI Pro planından yararlanabilirsiniz. Gemini uygulaması, Google uygulamalarında Gemini, dokümanlar, Gmail, e-tablolar, slaytlar, Meet vesaire gibi. Notebook LM, 2 TB Cloud Storage depolama alanı demiş. Tabii ki Gemini uygulamasının içerisinde de az önce Google'ın kendi belirttiği şekilde pek çok farklı yapı var. Tabii bu paket içerisinde Gemini'nin de alt paketleri var. Veo 3 var, Notebook LM var vesaire gibi pek çok şeyden de yine faydalanabiliyorsunuz. Peki diyelim ki Google AI Pro aboneliğiniz var. Buna geçebilir misiniz? Google bunun da yanıtını vermiş. Şöyle bir bakalım. Evet, elbette demiş. Ücretsiz plan teklifinden yararlanmaya uygunsanız 9 Aralık 2025 tarihine kadar kaydolun. Mevcut aboneliğiniz otomatik olarak iptal edilir. Faturalandırma döneminizin kalan süresi için geri ödeme alırsınız demiş. Bu da gerçekten çok güzel. Google burada da taşın altına elini koymuş. Öğrencilere güzellik yapmış. Hangi e-posta hesabını kullanmalıyım? Okul mu, kişisel mi demiş. Bu ücretsiz Google AI Pro plan teklifine kişisel Gmail hesabınızı kullanarak kaydolmanız gerekir. Evet, altında da bir yararlı bilgi diye not düşmüş. Üniversite tarafından verilen Google Workspace hesabınızda Google'ın güçlü yapay zeka araçlarına, örneğin 2.5 Pro özelliklerini içeren Gemini uygulaması ve Notebook LM ücretsiz erişim sağlayabilir. Bu üniversitenizin bilgi teknoloji yöneticisinin özellikleri etkinleştirip etkinleştirmemesine bağlıdır. Üniversite hesabınızda hangi araçları kullanabileceğinizi kontrol etmenizi öneririz. Yani üniversite hesabınızla da bunu yapabilirsiniz ama diyor kişisel hesabınız olursa bence daha iyi ki ben de birazdan bunu kişisel hesabımla yapacağım. Teklifimi iptal etmeyi unutursam ne olur? Ücret ödemek istemiyorum. Teklifinizin sona ereceğini size önceden hatırlatmak için bir e-posta göndereceğiz. Ayrıca aboneliğiniz boyunca istediğiniz zaman teklifi iptal edebilirsiniz demiş. Evet, soruların da sonuna geldik. Google burada pek çok şeyi net bir şekilde açıklamış. Hadi gelin hep beraber adım adım bu planı kendimiz uygulayalım. Öğrenci olduğumuzu Sheer ID üzerinden doğrulayalım. Ondan sonra da Google AI Pro planına bir yıl boyunca ücretsiz sahip olalım. Hadi hep beraber başlayalım. Dostlar, ilk önce tekliften yararlanın butonuna tıklıyorsunuz. Sheer ID'nin sitesine yönlendirdiği zaman Sheer ID'nin sitesinde size kendi bilgilerinizi girmenizi istiyor. Yani neyi girmenizi istiyor? Öğrenci mail adresinizi ve öğrenci şifrenizi. Bu ikisini girdiğiniz takdirde öğrenci mail adresinizi ve şifrenizi, hesabınızı, oturumunuzu açtıktan sonra size bir doğrulama maili gönderiyor ve doğrulama mailiyle beraber bir link göndermiş oluyor aslında. Şöyle bir mail gelmiş olduğu takdirde Google AI Pro aboneliğine bir yıl boyunca ücretsiz erişebiliyorsunuz. Ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Buradan sonra yapmanız gereken bu mail üzerinden devam etmek ama bu maili biz tabii ki de kullanmayacağız. Normal kişisel hesabımızı kullanacağız. Üniversite öğrenci mail hesabımızı sadece Sheer ID üzerinden öğrenciliğimizi doğrulamak için kullanıyoruz. Bu aklınızda bulunsun. Şurada bir link var, görüyorsunuz. O linke tıklayalım. Yeni bir sayfa açıldı. Şu butona tıklıyorsunuz. Burada zaten Pro plana dahil olan birçok şeyi de açıklamışlar. Yine tekrar tekrar söylüyorlar. Yani sizi her yerde bilgilendiriyor Google.
Burada üzerine basa basa söylemem gereken bir şey var. Kredi kartı veyahut da banka hesabı bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Banka kartı bilgileriniz veyahut kredi kartı bilgileriniz olmadan bu Pro plana erişemiyorsunuz. Çünkü Google 13. aydan itibaren sizin hesabınızdan para çekmeye başlayacak. 12 ay size ücretsiz verecek. Sonra 13. aydan itibaren de bu Pro planın siz ücretini ödemeye başlayacaksınız. O yüzden banka bilgileriniz tanımlı olmuş olması gerekiyor. Abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Evet, abone olduk. 12 ay boyunca Google AI Pro planına ücretsiz bir şekilde erişebileceğiz ve aynı zamanda da 2 TB depolama alacağız ve bütün Google hizmetlerinde de yapay zekadan faydalanacağız arkadaşlar. Bu gerçekten çok iyi bir fırsat. Google tarafından öğrencilere çok iyi bir destek ve dolu dolu bir yıl boyunca bu planın da tadını çıkarın. Şimdi şu sayfayı kapatalım. Google AI Pro avantajları yine burada belirtilmiş. Şimdi Gemini'ye git butonuna tıklayalım. Gemini'nin gördüğünüz gibi burada erişimi Pro haline dönüştü ve ismimin yanında şurada görüyorsunuz Pro ibaresi çıktı. Ben bu hesabımı bir yıl boyunca Google AI Pro planında kullanacağım ve hiçbir ücret ödemeyeceğim. Siz abone oldunuz mu? Ne düşünüyorsunuz? Bu planı kullanmaya başlayanlar memnun mu? Fikirlerinizi aşağıya yorumlara bırakırsanız çok memnun olurum. Bu planın bulunduğu sayfanın linkini de aşağıda açıklama kısmında sizinle paylaşacağım. Bu tarz çalışmaların ve içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, içeriklerimizi paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da yine bekliyoruz. Bunu da belirtmiş olayım tekrardan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.